Geldi ha beyaz atlı prensi.
Gel. Tut elimi gel. Gel.
İbo.
Gül.
Gel bakalım İbrahim. Nereye kaçacaktı? He? Ne istiyorsun lan benden? Ailemden. Ne istiyorsun lan? Konuş. Öldüreceğim seni. Söyle. Elimde kalacaksın. Yüksek sesle söyle lan.
Necdet söyledi. Necdet ne dediyse ben de onu yaptım.
Neden? Söyle lan neden?
Git ona sor. Necdet bana git dedi, pasajı soy dedi, ben de soydum. Git dedi, Mahir'i vur dedi, ben de vurdum.
Bu şerefsiz sana emanet. Ben Necdet'i bulacağım.
Tamam kardeşim, hiç merak etme.
Gel lan buraya şerefsiz. Lan! Yürü! Yürü lan! Lan!
Şerefsiz Allah sana. Gel, gel, gel. Ya ecelden kaçılmıyor beybo. Bak yine ben haklı çıktım. Hani beni satmazdın? O bana mezar kazmadan önceydi lan. Sen o mezara bile hak etmemişsin ki kardeşim. Amin.
Necdet odasında mı?
Yok abi, burada değil. Yok dedim ya abi.
Ne zaman gelecek peki?
Bilmiyorum abi. Gelmez de zaten. Haber aldık. Polis baskını varmış bu gece. Sen de gitsen iyi olur abi. Başın belaya girebilir. Müşterileri de salacağım zaten.
Müşteriler tamam, malları da sakladık.
Nerede bulurum Necdet'i?
Bilmiyorum abi. Baskın olmasaydı burada olurdu ama malum polis bu. Sağ solu belli olmaz. Tedbiren gelmeyecek.
Ulan anladık onu. Sarma başa. Nerede bulurum onu söyle.
Bilmiyorum abi.
Gazinodadır abi.
Hangi gazinoda?
Yeditepe. Aldı ya orayı. Hep orada artık.
Yok abi, gündüz gitti daha da gelmedi.
Evi damı yok mu bu Necdet?
Yok abi, burada kalıyor zaten ya da kumarhanede.
Tam kazanıyordum abi. Elimi bir görsen ağlardın.
Baskın geçsin yarın gene geliriz ya.
Geçmiş olsun abi, bir daha nerede öyle?
Yer yarıldı da Necdet Efendi içine girdi. Yok. Bulamadım.
Bulamazsın tabii. Aradığını biliyor çünkü.
Nasıl oluyormuş o?
Sen gidince İbrahim'le aramızda bir arbede yaşandı. Kendimden geçmişim. Sonra bir silah sesiyle irkildim. Uyandığımda herif meftaydı.
Kim vurdu?
İşte filmin orası biraz karanlık. Ya Necdet'e haber gitti.
Ya da bizzat kendisiydi. Beni kumarhaneden Palas Pandırası o yüzden yollattı. Geleceğimi bildiğinden. Polis baskın ayağı o yüzden de.
Anlamadım abi.
Yürü Yasin yürü. Kumarhaneye gidiyoruz. Necdet orada.
Oğlum buraya bakın.
Buyur abi.
Osman'a durumu izah edin. Göz kulak olun çocuğa. Parasız pulsuz kalmasın.
Tamam abi.
Birini yolla Ayten Hanım'ın kaldığı hastaneye nöbet tutsun. Kim girdi, kim çıktı bileceğim. Yarın taburcu olabilir. Alıp evine kadar refakat edin. Oraya da bir nöbetçi dikin. Erkek sinek girerse sizden bilirim. Tüm ihtiyaçları karşılanacak.
Emrin olur abi.
Çık.
Boşalt. Boşalt!
Çık. Buyur Mahir kardeş.
Ne istiyorsun lan benden?
Anlamadım abi.
Kes lan numara yapmayı. Benden, ailemden ne istiyorsun? Maksadın ne?
Gözüm kör olsun ki anlamadım Mahir kardeş.
Ne kardeşi lan? Ne kardeşi? Delirtme lan adamı. Delirtme adamı. İbrahim senin adamın değil mi lan? Söylesene lan. Senin adamın değil mi?
Cevap ver Necdet. Elimde kalacaksın, cevap ver.
İbrahim İbrahim tanımam ben.
O seni tanıyor ama beni vuran o. Gittim buldum, senin adını verdi.
Kimmiş ulan bu İbrahim? Bunu para...
Gerek kalmadı lan. Biri atladı zaten.
Hayır kardeş. Ben sana kazık atmam.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın, geberteceğim lan seni.
Ne oluyor lan burada? Bırakın lan! Kardeşimiz onlar bizim. Mahir. Günahıma giriyorsun. Polis lan! Mahir! Polis! Arkada çıkış var Mahir kardeş. Oradan çık.
Görüşeceğiz Necdet.
Ben de gıcık kapıyorum bu Necdet'i ama ne bileyim. Son dakika bir acaba mı dedim. Bu İbrahim Çakalı gider ayak bize yalan mı söyledi? Hani düşmanını düşmanın üstüne salacaksın. İti ite kırdıracaksın hesabı. Sen ne diyorsun Mahir? Necdet doğru mu söylüyor, yalan mı?
Veysel yetimhaneden demiştin. İbrahim'in dosyasında da yetimhane çıkışlı olduğu yazıyordu.
Evet.
Hangi yetimhane, adı ne?
Şu Samatya'daki eski yetimhane. Anladım. Yarın ilk iş gider bakarım. Hoppala. Benim ev afiş.
Ben bakarım başımın çaresine, sen git.
Nereye gideceksin?
Kostasın eve.
Dikkat et.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş?
Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Sensiz saadet neymiş, tatmadım bilemem ki. Alın yazımdım benim, ne yapsam, ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş, tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen, gel desen, gel desen gelemem ki.
<laughs>